Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Türkiye ile Zorlu Hedefler serisinin 27. bölümüyle karşınızdayım. Sadece Türk oyuncularla FIFA 15 Ultimate Team'de Division 1 hedefliyoruz. Bu yolda ilerliyoruz. Hem de en son dizdiğimiz kadro tamamen gümüş bir kadro arkadaşlar. Gümüş kadroyla böyle Anadolu'nun bağrından kopan gençlerle bu lige devam edeceğiz. Division 4'e en son bu şekilde oynamıştık. Bu kadroyu çok bozmak istemiyorum. Yine gümüşler üzerinden gideceğim. Sercan Yıldırım işte bir önceki maçta sanırım kaçırdığı gollerle aklımızda kalmıştı. Yine yanlış olmasın. Salih Uçan'ın biraz kondisyon düşüklüğü var. Onun yerine orta alanda kimi alabilirim? Hemen şöyle bir yedeklerden arkadaşlar. Division 4'e bugün gümüşlerle başlayacağım. Hatta çok olumlu yorumlar geldi. 3-4 maçta bir yine böyle bu kadroyu alır mısın gibisinden. Ben şimdi bu şekilde devam ediyorum. Eğer gücümüz yetmezse Division 4'te bu oyuncular istediğim performans sergilemezlerse komple değiştirebilirim. Şimdi Selçuk İnan'ı şöyle bir dışarı çıkaralım. Ortada Yekta var. Evet. Tamam, yine gümüş. Bu sefer Yekta'ya şans vereceğim. 4 büyüklerden 3 büyüklerden bir oyuncu olmasını istemiyordum. Olmasını istiyordum. Ama olsun. Devam edelim. Bakalım Yekta'ya da ilk kez şans vermiş olalım böylelikle. Defansta İbrahim Toraman alternatif olabilir. Bu şekilde tekrardan devam ediyorum. Ben bu kadroyu çok beğenmiştim. O uzaktan attığı efsane gol Ziya'dan gelmişti. Ziya Erdal. Adam sol ayaklı sağ ayağıyla vurmuş. Hakikaten. Ya ben orada bir benzetmede bulunmuştum. Roberto Carlos'un sağ ayaklı versiyonu sanki filan diye. Adam sol ayaklı çıktı ama golü sağ ayaklı atmıştı. Çok enteresan bir andı bizim için. Haydi devam ediyoruz bu şekilde arkadaşlar. Kaleciyi değiştireceğim. Serkan da değil mi? Serkan'ı değiştireceğim arkadaşlar. Serkan Kırıntılı'yı. Yerine Harun Tekin'i alacağım. Harun'la başlıyorum. 1, 2, 3 Bursasporlu oldu. Defans Bursaspor'dan kuruldu. Bir de yedeklere şöyle Olcan adını da şimdilik çıkarıyorum. İbrahim Toraman vardı sanırım. Seviye değil de pozisyon olarak aratıyorum. CB. Oyuncu önerileriniz de var. Onlara bakamayacağım şu anda. Bir sonraki bölümde ama İbrahim Toraman şeymiş, altınmış. Bronzlara bir bakalım. Bronz kadromuz yok. Bronzda hiç kimse yok. İşte Volkan Şen, Umut Bulut, Gökdeniz, Karadeniz, Evet, aslında denesek mi ya? Halil Altıntop. Halil Altıntop CAM. Onun dışında Hamit Altıntop var. Bilal var. Bilal Başaçıkoğlu. Ceyhun Gülselam. CDM. Şu anda CDM'ye ihtiyacımız yok. Batuhan. Lan Batuhan'ı da alsak gerçi çok yavaş bir forvet ama. Hadi Bilal Erdoğan'ı alalım. Bilal'e bir kere şans vermiştik. Başarısız olmuştu. Bilal Erdoğan'ı alacağım. Bilal... Ne Bilal Erdoğan'ı ya? Allah'ım ya Rabbim. Bilinçaltımıza girdi bu politika, siyaset bilmem ne. Bilal Erdoğan nereden çıktı? Yusuf Erdoğan'ı alacağım arkadaşlar. Yok böyle bir olay. Bilal Erdoğan nereden çıktı hakikaten? Yusuf Erdoğan, <laughs> Gökhan Töre, Oğuzhan Özyakup, bir tane CAM yeter. Oğuzhan'ı şimdi çıkarmak istiyorum. Bu bayağı riskli bir kadro oldu. Yine seviyelerden gümüşü seçerek şunlara da bakıyorum. Bunlar tabii eskiden kalma. Emre Çolak, Colin Kazım var, evet. Sercan Sarıer, RM. Çok alternatifimiz var. Evet, henüz kaç oluyor? 18 yaşındaki forvet Enes Ünal'ı denemek istiyorum arkadaşlar. Forvet'e Enes'le başlayacağım. Enes Ünal'la başlayacağım. Haydi oyuncu isimlerini karıştırmayayım. Ziya, en sağ üstte Serdar, Enes, Bilal, ne Bilal? Bilal aşağı, Bilal kim ya? Ah gir abi. Şu neydi? Aydın Karabulut'tu. Valla oyuncuları tamamen şöyle bir değiştirdik. Neyse, çok gevezelik yaptık arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın hoşunuza giderse. Kanala abone değilseniz abone de olun. Çok daha fazla seri için, daha fazlası için Kırmızı Kep'e abone olabilirsiniz. Rakibimi arıyorum. Kendi evimizde. Haydi berbat bir bağlantı. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Umarım bizim için güzel bir bölüm olur. Bu oyuncularla, bu aslan yürekli oyuncularla, 70'lerle, 72'lerle, 68'lerle Division 4'te mücadele ediyoruz. İmkansız değil. Fenerbahçe ile zoru başardık. Sadece Fenerbahçeli oyuncularla Division 1'e çıkmayı başardık. Desteğiniz sayesinde oldu. Türkiye'yi orada en iyi şekilde temsil ediyoruz. Bir Şampiyonlar Ligi gibi düşünün. Fenerbahçe bir Türk takımı ve biz sadece Fenerbahçeli oyuncularla şu anda Şampiyonlar Ligi'nin en üst klasmanına yükseldik. Bu sefer de Türkiye ile bunu yapma peşindeyim. Haydi bakalım. Kahve. Çok önemli kahve. Kahve olmazsa olmaz arkadaşlar benim için.
Başarılar Türkiye. Haydi rakip gelsin artık. Rakip geldi. Deplasmandayız. Yine bir Türk. İlyas Miras 7. Türklerle oynuyoruz. Yağmurlu bir hava. Rakibin reytingi 83. Kadrosu İngiltere karması. İngiltere Ligi karması. Kalecisine ekstra bir kart basmış. Peter Cech'e. Bakalım neler olacak. Haydi çocuklar. Haydi başarılar.
Welcome to EA Sports live coverage of FIFA Ultimate Team Seasons. The first game of the season then, so important to get their campaign off to a winning start.
Ah. Her an hapşırabilirim. Burnum kaşınıyor.
Let's head to the Stadio Olimpico.
Biz kırmızılarız. Unutmayalım.
Conditions could not be more perfect.
Haydi cesur yürekler.
Cloudless skies ahead.
Oo,
Your commentary team of Martin Tyler and Alan Smith.
Enes bana şu anda benden artı 10 puan alıyor arkadaşlar.
Hi there, I'm Martin Tyler, and this is the Olimpico.
Tozluğun güzelliğine bakar mısınız? Hemen Enes'e topu vermek istiyorum.
Well, this is the first game of the season, and they will want to get off on the right foot.
Ne kadar güzel görünüyor ya Enes sahada.
They're starting off at the bottom. Let's see what they can do.
Çok severim.
Well, you practice so long and so hard in pre-season training, and you hope to turn it all into 3 points.
Juan Sebastian Veron'dan kalma bir şey var bende, böyle tozlu dize kadar değil de
See if they can.
That will help ease the pressure.
yarıya indiren futbolcuları çok severim.
It's a chance! Got to be. Good save.
Harun bir şey anlatırken gol yemeyelim. Kontrol çok zor bu arada. Neden bilmiyorum. Bir saçmalık var kontrollerde şu anda.
Great opening. Here's the chance. It's a corner.
Konsantre olacağız herhalde. Oyuncular acayip ağırlar. Çok ağırlar. Kontrol edemiyorum yani.
That's the goalkeeper's ball for the corner.
Haydi çocuklar. Harun. %100'lük golü çıkardın. Motivasyonla başladın maça. Aydın Karabulut. Mehmet Ekici.
Mehmet Kici.
İşte Enes Ünal. Enes verdi. En solda. Yanlış yere. Ziya Erdal gidiyor. Bir önceki bölümde efsane bir gol atmıştı. Aydın Karabulut bastı topa. Ortası. Dönün. Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Diego Costa. Ayağından açtı. Dümdüz gidiyor. Hatalı pas. Ziya oraya kadar geldi. Giray Kaçar. Yekta Kurtuluş. Oyuncularım neden böyle başladılar anlamıyorum.
And he's dispossessed.
Ama gol gelecek. İnanıyoruz arkadaşlar. Çok yanlış yere. İnanılmaz yanlış yere. Ne oluyor böyle ya?
Here's Fabregas. And Percy the target. They've got the ball in the middle of the pitch here.
Aa arkadaşlar, ya momentumdayız şu anda ya başka bir saçmalık var oyunda. Vallahi çok acayip başladık.
In with a chance. Well, that was the shot. Not a bad effort.
No, not bad, but under the circumstances for a player at this level, you would hope that he can mark the keeper there.
Biraz sakin olmamız lazım. Demek ki bu oyunda bugün sakin olacağız. Bekleyeceğiz. Çünkü acayip zor kontrol. Bu ne lan böyle? Bir insan adamı döndüremez mi bile? Baksana paslara.
And he gets it back again, quickly.
Düz yolda yürüyemiyorum.
Haydi. Haydi Mehmet Ekici.
Mehmet Ekici
Haydi bombacı Mehmet. Yekta Kurtuluş. Yekta baktı kaleye. Bir çalım daha. Pası vurdu.
goes for goal. There's still a chance after the save. Goal kick to come.
Lan ne yapıyorsun Aydın? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Mehmet Ekici
Biz tehlikeli bir takımız. Gerçekten tehlikeli bir takımız. Oynamaya başlarsak bizi kimse durduramaz.
made the challenge well.
Harika bir pas. Aydın vurdu omzu. Aydın yerden orta.
Gonna cross it.
Yine çok geri ya.
And the ball in is dealt with well by the defender.
3 kere ortaya basan bir adam nasıl böyle orta yapabilir? Aydın daha sakin ya. Daha sakin. Madem istediğimiz şeyler olmuyor, biz de istemediğimiz şeylerle oynarız.
The target, Schürrle. And it will be their throw.
Şurle. Şener. Rakiple aramızda dağlar kadar fark var ama biz Türkiye'yiz.
Mehmet Ekici.
Mehmet Ekici. Şener Özbayraklı. Eğer o A milli takımın formasıyla çıkıyorsan oyuncuların da Türk olmalı.
And it's back to him again. Player hasn't had to move very far to get that ball.
Dizmemelisin yabancı oyuncuları. Bizim gibi olmalısınız. Başarmalısınız. Başaramasanız da çalışmalısınız.
Got the ball back. The interceptor got it for them.
Bravo. Hiçbir şey yok.
Well, it was easy on the eye, but in the end pretty easy to defend against.
Bilal Kısa. Kısa yollardan golü bulma çabasını da demiştik. Mehmet Ekici, Enes gitti. Haydi Enes oğlum. Aşırt o topu. Enes. Enes Ünal.
Got to be. Great hands.
Peter Cech. Çok yavaş vurdu. Yalnız Enes'in de skill hareketleri 4 yıldız. Unutmamak gerekiyor.
Here's Van Persie. Diego Costa.
Acayip bir boşluk var.
Well, this attack got a bit of menace to it.
Sakin. Sakin, sakin, sakin. Offside.
Here's the chance, and he scores.
Şu pozisyonu bir izlemek istiyorum.
A goal from Van Persie, and he has steered that home superbly first time into the bottom left corner.
Oyuncular kazma gibiler.
Well, that's the first goal of the game.
Yani <laughs> çok ağırlar.
It's 1-0.
Normalde bu kadar ağır olmamaları lazım.
Mehmet Ekici.
Yüzdeyle alakalı değil. Şener Özbayraklı.
From the kind of distance, if you hit the sweet spot on the ball, it might do some work for you, but it didn't do anything there.
Bir şut.
No, a bit of a lazy strike, really, as if he was tired, he'd run out of ideas, so he thought, I'll just have a go.
Dakika 36 oldu. Çok acayip garip bir gol yedim. Pres var. Haydi Aydın. Willian kaptırdı. Ya o topa koş. Devam et be oğlum. Oha ya. Böyle bir zor kontrol olamaz arkadaşlar. Anlayamıyorum ya bu ağırlığın sebebini. Bak bak, momentum mu bu?
Robin Van Persie!
Ne bu ya?
Still in play here.
Çok enteresan oynuyorlar bugün.
Van Persie the target.
Girmeyin birbirinize. Allah için girmeyin birbirinize.
Oh, he's had a crack here.
Well, it was all about making the right connection. He just couldn't quite manage it.
Haydi çocuklar. Haydi gördüğümüz yere oynamalıyız ama top kontrolüm. Bak ya bak ne yapıyor bu ya?
It was an easy save because he was able to plot the path of the ball all the way into his hand.
Arkadaşlar olamaz ya. Bir saçmalık, %100 saçmalık var şu an bu oyunda. Oyunun zaten birinci dakikasında anladım bu problemi ben.
There's the ball in.
Yapıştır.
The fourth official has indicated at least 3 minutes added time.
Hayırlısıyla şu maç bitsin de bir anlayalım problemi bak.
3 minutes.
Allah Allah, bu nasıl bir oyundur abicim ya.
Here's the shot. In with a chance. And he's put it away.
Oyuncuların kötülüğüyle alakası yok arkadaşlar. Bakmayın gümüş olduğunu oyuncuların. Oyuncular hiç yürümüyorlar. Düz yolda yürümüyorlar. Top çarpıyor, hareket etmiyor, ağır. İnanılmaz ağır. Yani bir saçmalık var, bariz bir saçmalık var.
A goal from Fabregas. Well, it is an open goal, but he had to keep his concentration, and he did the simple thing well.
Now it's 2-0. That's a very crisp challenge there.
Oha. Haydi, daha bu iş bitmedi. Güzel yere.
Probing away, trying to find room for a shot maybe. Got to be.
Mehmet Ekici.
Missing the target.
Çok kötü şut Mehmet Ekici.
Half time now, and 2-0 is the score at the break.
Zaten zor pozisyona giriyoruz.
It looked, Alan, as though we'd reached half-time with the home team with one.
%64'e %36 diyor ya. Doğru mu bu? Ben %64'de %36 toplu oynama üstünlüğüne sahipmişim.
Offenders will be removed from the stadium and may face prosecution.
Referee just checking everything is in order, and he blows for the second half to start.
Yuh ya. Hiçbir adam kontrol edilmiyor. Bak attığı paslar anlamsız.
That's very well read, and that's a very good interception.
İnanılmaz anlamsız attıkları paslar.
Mehmet Ekici.
Oha ya. Oha ya.
Robin van Persie.
Tek dileğim bu maçın artık çabuk bitmesi. Yani FIFA'da 300'e yakın maç yapmış biri olarak FIFA 15'te anlayabiliyorum artık.
Mehmet Ekici.
Maç başlar başlamaz maçta saçmalık var mı yok mu anlayabiliyorum yani.
Cesc Fabregas.
Mesela bu maçta ben hiçbir oyuncuyla çalım denememem lazım. Bu maçta kanser ola ola yavaş yavaş oynamam lazım.
And here, it's the goalkeeper's ball. Oh, they've been saved, the defending team, by that offside flag. Oh.
Well, the way the players cross so quickly, it's an impossible job almost.
Mehmet Ekici
Faul de vermez şimdi.
keeps it going. Here's the chance. And that is the post he's hit. And it's a goal kick.
Ah be Enes, ah be Enes.
Mehmet Ekici.
Kaymayın lan, bir pası verdikten sonra da kaymayın bak.
Well, it was a foul and he's given the free kick.
Kim vurur lan oradan? Kimse vurmaz. Burada yanıma adam nasıl çağırabiliyorum arkadaşlar? Bu diğer şeylerdeki gibi yok ki. Yok, kime vereceğim ben ya? Ver gitsin. Boşluğa versin.
Excellent positioning, and the interception is made.
Nefret ediyorum ya şu frikik organizasyonlarından. Bak bunu kendi çekti, ben çekmedim.
That's very, very easy for Petr Cech.
Eziyet gibi bir maç izletiyorum size, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Mehmet Ekici.
Ya bu top, insanlar top kontrol edemezler mi ya? Bu kadar zor mu?
What a chance here.
Yemin ediyorum harika geldim de atmıyorlar abi.
Got to be. Wonderful save.
Atmak istemiyorlar yani.
And it's out for a corner.
Bu kadar güzel geldik. Bu kadar saçma bir şut. Ne yapalım ki? Oha ya, dibe...
Here's Van Persie. Diego Costa.
Yorum yapmayacağım. Siz, bölümün tadı kaçmasın diye yorum yapmayacağım artık.
Interception made, but with any great difficulty. Cesc Fabregas. Robin Van Persie. Well, this is an opportunity. When you concede a free kick in an area like this, you could be in serious trouble. Simple decision for the referee. Free kick, yellow card.
Yeah, everybody moves on. That's definite yellow.
Well, the threat was there. Wasn't quite the goal.
I think the keeper might have been relieved there, Martin, because I don't think he would have got there.
Haydi oğlum ya. Haydi bir gol atarsak bari şimdi bir şeyler olabilir de.
He's into the challenge.
Bu kadar ağır olmak zorunda mısın be oğlum ya?
Andre Schürrle.
<laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim ya, yaptıkları şeylere bakın.
Filipe Luis. Nemanja Matic.
Topuğuna çarpıyor uçuyor ya.
Diego Costa.
Momentum varsa bu işte ya. Başka bir şey değil yani momentum.
Here's the shot. Missed it.
Bu %100 örneği bu işte momentumu.
Mehmet Ekici.
Aa, attığın yeri senin ya. Ya adam Enes Ünal bomboş gidiyor.
Good clean tackle. Cesc Fabregas.
Dümdüz pas veriyorum, aşağı atıyor ya. Sinir oldum ya.
That's a free kick.
Çok sinir oldum.
Good movement to get to it.
Allah'ım ya Rabbim. Kay kırmızı gör ya.
Good challenge.
Kendi kaleme atacağım. Sinir oldum ya.
Oh, a miss.
Sinir bozucu bir oyun ya. Al rakibe atarsın inşallah. Allah'ıma top adama gelene kadar yarım yılı geçiyor.
Just a touch. Enough to take it over the line.
Ağlıyor ağlıyor. Hiçbir oyuncuyu yönetemiyorum. Hiçbiri yanıma gelmiyor.
Mehmet Ekici. It's his speciality, isn't it?
At artık aradan be.
The back heel. Here it got to be.
At artık.
There's still a chance after the save.
Al. Hiçbir şey yok.
Mehmet Ekici.
Lan nereye attın? Arkadaşlar bu bölümü tek tek maç oynayacağım.
We've got 8 more minutes of the 90.
Daha fazla gerilemem yani. Vallahi gerilemem daha fazla.
And in goes the cross.
Akıl sağlığımı kaybetmek üzereyim.
Mehmet Ekici. Which way is he going to go now? So shots on here. Oh, he's had a crack here.
Yoksa akıl sağlığımı kaybedeceğim.
It's all about making the right connection. He just couldn't quite manage it.
That's the goalkeeper's
Değiştirmeyeceğim oyuncu ya. Allah'ım ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbi. <laughs> Bana sabır ver Allah'ım, sinirim bozuldu.
Mehmet Ekici.
Yemin ederim sinirim bozuldu artık.
And they've got the ball back through a very good interception.
The fourth official has indicated at least 5 minutes of added time.
Now Fabregas. Well, the board has gone up to show 5 minutes of added time. Keeping the move going.
Adam da oynadığını zannediyor ya. En üzüldüğüm şeylerden biri de o ya. Rakip de işte böyle gelip yendiğini zannediyor seni sonra.
Oh, he's through. In with a chance. Off target.
Ya bir topu da atın artık ya. Daha ben ne yapayım? Ne yapayım daha? Bir topu atmazsanız, sokmazsanız o topu yenilmeye mahkumsunuz. Zaten yürümüyorsunuz.
They've got the ball in the middle of the pitch here.
Zaten satılık gibisiniz hepiniz. Buna da yetişemez şimdi, ölürüm sinirimden.
And we've got the final whistle now. And the final score, 0.
Stadium, thanks for
Final whistle now. And the final score, 0.
Stadium, thanks for coming. Have a safe journey home. Bye-bye.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Well, that's the end of the story almost.
Hava almam lazım. <laughs> Yemin ederim hava almam lazım.
Some final thoughts on this defeat from you, Alan.
Çıldıracağım yoksa arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
I thought they were a little unlucky, Martin. They knocked the ball about well and created a few chances, but not their day in front of goal.
İğrenç bir bölüm oldu. Daha fazla üstüne gitmeyeceğim bu bölümün. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hiçbir şey yapmayın. Beğenmeyin de bu videoyu. Hiç kimse beğenmesin. Ne olur arkadaşlar, bir kişi bile beğenmesin bu videoyu.
Robin van Persie!
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Müthiş bir gol Alper Potuk. 30 metre, 25 metre, 20 metre, ne olursa olsun 90'a taktı Alper Potuk. Hayata döndürdü bizi. Sen hiç işerken öldün mü? Aman aman aman. Al bunu, al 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 al.
Oh, what
Daha fazla bağıramam arkadaşlar, yoksa bina ayağa kalkar.
the other way and it would have come out off the post, but it's some way too.
Bu gole nasıl tepki vereyim ben? Ne diyeyim bu gole ben? Ne söyleyeyim bu gole ben?
Well, I think you look at the goalkeeper and he was just...